Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni yeni bir Dürüm Ayran serüvenine hoş geldiniz. Tamı tamına 3. bölüm hemşerim. Buradan Afyon'a, Afyon'dan bizleri takip edenlere, Dürüm Ayran'ın sevenlerine kocaman bir merhaba ve sevgiler. Arkadaşlar ben bu videoyu çekmeden önce bir FIFA'ya girdim. Dedim ki bir 2-3 maç yapayım videoyu çekmeden önce. Bana ödül verdi. Ben de dedim ki ödülü al. Bana müthiş bir yıldız verdi. O yıldızı videosunu buraya koyuyorum. İzleyin. Ve Kevin De Bruyne mükemmel bir oyuncu değil mi? Arkadaşlar kalecimiz olmadığı için bildiğiniz gibi Danny Cardens'ı geçen videoda satmıştık ve yeni bir kaleci aldık. Kevin De Bruyne'yi da takıma koyduk. Yeni bir kaleci aldık ve paramız çok azaldı. 717.000 TL oldu. Şurada gösteririm. Kalecimize bakalım. Kalecimiz, orayı bir sansürleyeyim, siz görmeyin, size sürpriz yapayım. Ver gerilim müziğini. Donnarumma, dondurma kalecimiz, yeni kalecimiz, müthiş bir kaleci. Onun en iyisini alamadım çünkü 4 milyon paraydı, hatta 7 milyon muydu neydi? Ve otomatik kur dedim, Donnarumma'ya kaleye koydum. Vinicius Junior'ı ben Vinicius Junior'la Vardy aynı yere koydum. Çünkü Vardy bana bir gol sözü vardı. Sözlerini güzel güzel tutsun. Kevin De Bruyne'yi da otomatikle buraya da koydu. Ben dedim ki bir bildiği vardır. O yüzden hiç değiştirmedim. Ve Çağlar ve Bonucci stoper, Nelson'la Enki Williams, bunlar da defanslar. Bence arkadaşlar bir maç yapalım ve SSGL izleyenler bilirdir. Tantan kariyerden bir oyuncu alacağız. Size sürpriz, sürpriz. Bence hadi bir maç yapalım, görüşürüz. Ve maçımız birazdan başlayacak. Rakip Aston Villa. Kendi evimizdeyiz. Gördüğünüz gibi ev sahibi diyor. Formamız Liverpool'un forması olduğu için logo olarak Liverpool'u gösteriyor. Ve Kevin De Bruyne ile dondurma ilk maçlarına çıkıyorlar. Hoş geldiniz. Ve maç Vardy'nin vuruşuyla başlıyor. Vinicius Junior. Klas hareketini yaptı Vinicius Junior. Pedro Pascal. <laughs> Pedro Pascal'a benzettim. Vinicius Junior. Vinicius Junior. Uzaktan ama arkan dönük neden atıyorsun ya? Tamam Pedro Pascal, bir şey demedim. Tamam Zidane. Mükemmelsin Vinicius Junior. Hareketin mükemmel. Tamam. Tamam Pedro Pascal gidiyor. Ver arabasını. Vardy, bana bir gol sözün vardı. Sözünü tuttun. Ok mok yapıyor. Artist.
Jamie Vardy. Dürüm ayranımızın golü. 9 numaralı formasıyla. Jamie! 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 Teşekkürler Dürüm Ayran. Wirtz. Wirtz'e top gelmiyor. O kadar Vardy ile Vinicius Junior'a hareketlenmişim ki. Oo, Kevin De Bruyne'nin hareketleri de şeyinki gibi, adı neydi? Zidane mıydı yoksa Romario muydu? Zidane, Zidane. Vardy, Vardy. Pedro değil, Kevin De Bruyne. Hoş geldin Dürüm Ayran'a. Seni dürüm ayranlarla besleyeceğiz. Ve Vardy bencillik yapmıyor. Ve Kevin De Bruyne müthiş şutunu atıyor. Arkadaşlar bu videoda galiba şey yapacağız. Neydi? İki maç yapmayız. Bence bir maç falan yaparız ve müthiş bir transferimiz olacak. O transferi bekleyin. İkinci yarı. İkinci 45 dakika başlıyor. Ben bu takımı bir sevdim. Bu formalar da onlara çok yakıştı. Vardy şık hareketler. Şık, şık çalımlar. Wirtz. Wirtz şık hareketi. Vardy ama offside. Offside'a düşmeyin kardeşim yani ya. Dakika 52. Pedro Pascal ne yapıyorsun çocuğum? Bir yavaş, sana dürüm ayranı fazla verdiler diye coştu galiba bu ya. Aa, geçmedi. Normalde de geçmiyordu ki, ben neden şaşırdım? Zidane gidiyor. Zidane verdi pasını, Vardy. Vardy şık hareketler. Şık hareket. Vardy ver pasını Vinicius Junior'a. Yine ver pasını Vinicius Junior'a. Ben oraya atmadım. Oyun benim attığım yerlere atar mısın? Benim attığım yerlere atar mısın? Pedro Pascal. Ama ismi gerçek Pedro Pascal değil. Ben ona Pedro Pascal diyorum. Çok güzel. Oyuncu değişikliği boş ver. Boş ver. Boş ver. Aa, top hala Vinicius Junior'da derken top Vinicius Junior'dan gidiyor. Bir şey demedim Vinicius Junior. Top hala sende. Tamam. Vardy, Vardy acımıyor. Acımıyor, acımıyor. Jamie Vardy işte bu ya. Ben böyle takım ruhu istiyorum. Ok mok yapıyor. Her zamanki gibi artist, artist, artist. Vinicius Junior bencillik yapmıyor kardeşim. Vardy orada adamı yere atıyor, diyor çekil lan şuradan. Ben golümü atacağım diyor. Vardy, Vardy, Vardy. Bana bir gol sözün vardı. Dakika 70. Vardy, Vinicius Junior. Verdi pasını gene Vardy. Vardy. Wirtz, Wirtz gidiyor. Wirtz şık hareketler. Şık hareketler. Top hala kendisinde. Vardy bunu atmadan gelme. Vardy!
Dürüm Ayran'da kaçıncı gol bu? Hat-trick mi yaptın galiba? Birazdan bakarız. Hat-trick yaptı galiba. Vardy, Jamie Vardy. Onu ikili forvete koyduğumda bir coştu yani. Vardy acımıyor. Ezip geçiyor. Acımıyor. Bu arada ben 10 dakikadır kayıttayım. Vinicius Junior. Al onu Vinicius Junior. Çok iyisin. Şık hareketler. Bu hareketi zaten artık bilmeyen, artık benim kanalımda bilmeyen de ne bileyim yani. Dakika 80. Vardy. Boş ver oyuncu değişikliğini. Vardy, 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 Vardy. Bunu göm Vardy. Vardy! Bu kesin hat-trick yaptı ya. 83. dakika. Jamie Vardy. Zorluk seviyesi biraz düşük galiba. Yükseltiriz. Yükseltiriz. Jamie Vardy gollerine devam ediyor. Sol ayağıyla vuruyor. Solak mıydı, sağlak mıydı? Tam hatırlamıyorum. Solak. Dakika 84. Birazdan maç biterken Vinicius Junior. Vinicius Junior bir gol daha atacak. Vinicius Junior derken Vinicius Junior kaçırıyor. Üzülme Vinicius Junior. Atarsın sen. Sen Vinicius Junior'sın. Real Madrid'in oyuncususun. Bir şık hareketler. Oradan oradan atarsa LeBron James. Atamayacağını biliyordum. Dakika 90, evde 90. Çağlarım. Al onu Çağlarım. Ve maç bitiyor. Aston Villa'ya Dürüm Ayran 5 golünü çakıyor. Ve dediğim gibi Vardy hat-trick yapıyor. Tam 5 golün 4'ünü Vardy atıyor. Birini de 45 artı 1'de Kevin De Bruyne atıyor. Ya işte bu takım ruhunu istiyorum ben sizden çocuklar. Ne demiştim? Yeni bir transfer gelecek. Ver gerilim müziğini Cemil. Pazara gidiyoruz. Sansür, sansürü ver bence. Sansür. Biraz gerilim yaratalım. Ve Tomane lakabıyla Tom Tom satın al diyoruz ve hoş geldin Tomane. Hoş geldin. Tantuni Spor'u boş ver. Sen gel Dürüm Ayran'a. İstek gönderdik ve birazdan satın aldı işlemi gerçekleşecek. Biraz bekleyelim. Ve satın alındı. Oyuncuyu al diyoruz ve hoş geldin Tomane. Tom çuracak toplara. Ve arkadaşlar takımın son durumu bu. Vardy ile Tomane'yi yer değiştirdim. Vardy şey oynayacak, adı neydi? Orta saha mıydı? Evet, orta saha oynayacak. Tomane ile Vinicius Junior da forvet, ikili forvet oynayacaklar. Takımın son durumu bu.
Arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum bırakmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Yine bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Transfer isteklerinizi yorumlara yazın bak. Hoşça kalın.